Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu yoğun iş temposunda bir tane çakmaklı yavru başlattık inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah. Yürü oğlum hadi. Toparla yürü. Şimdi yükselir zaten. Ufak ufak başlatıyoruz. Havayı yedi sekizi dövmeye başladı. Omuzları biraz daha kuvvetlensin, keseceğiz. Ekeğe kaldıracağız nasipse. Vura vura çıkıyor zaten yukarıya doğru. Şimdi buna benim beş on dakika sonra kuş açıp sağa sola düşürtmemem lazım. Geliyor zaten. Binaların arkasına girdi, çıktı. Maşallah. Omuzunu yap yavrum, yap omuzlarını. Aferin. Martıları vurmayın. Çekti yukarı. Al şöyle bulutlara bir rahatlat kendini iyice. Martı. Kovala, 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 kovala açılsın. Aynen öyle.